Ya gerekliyse alalım. Üçe de alalım. Cesur öğrencileri severim. Güzel. Biz e, şu an bayağı akıcı bir yol değil mi burası?
Aynen.
Biz şerit e, derslerini çalıştık. Yani daha akıcı, daha sert trafiklerde e, nasıl şerit değiştirilir? E, devamında da tabii Hazal'la bir sürüşümüze devam ediyoruz. Önce benim gördüğüm kadarıyla şu an ne yaptın mesela? İlk doğru yaptın yani de ne yaptın?
Nasıl?
Duracağın yeri gördüğünde ne yaptın?
Yavaşladım.
Neyle?
Ee, debriyaja bastım.
Bir şey yaptın sen. Bastın ve yavaşlamaya, yani mesafeyi yaymaya başladın freni, değil mi?
Evet.
Çok güzeldi. Yok yani <laughs> yaptığını anlatamıyor. Çok normal. Güzel. Yapabiliyor. Benim ee, yani söylemek istediğim şey şu. Yavaşlıyorsun ya da e, mesela ileride duracağın bir yer var. Son ana kadar onların belki hareket edeceğini düşünerek e, fren kullanmayan insanlar var. Yani onlardan bekliyor. Yani belki giderler, belki hareket ederler diye. Ama bu e, sürekli yanıltır insanı, söyleyeyim. E, doğru olanı senin yaptığındı. Önceden debriyaja basıp ardından hiç vitesle ilgilenmeden hızını azaltıp e, tamamen ardından durdurup, bakın işte enteresan bir şey. Yolu kaçırdı. Dikkat et, yok geçme hemen. Beklesin o. Bizim onunla işimiz yok. O bekleyecek. O bekleyecek. Bekle. Yani burada böyle bir yerde daha ileriden de öyle de yani orada durulmaz, soldan geçelim. Bir de el kol yapıyor. Müsait olduğunda hiç bekle. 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 Şimdi ben onu fırçalayayım mı? Bir de el kol yapıyor. Kalkalım.
Geçiyorum.
Neyse fırçalamayayım. Yani e, hem suçlu hem de öyle bir suçu var ki çok büyük bir suçu var. Hem güçlü. Şunu diyebiliriz aslında. Ya yazık işte yolu kaçırdı.
Hı hı.
Hayır, ileriden ileriden hem de bayağı bir ileriden dönüp geri gelip oraya yeniden girebilir. Ama burada hem kendi hayatını tehlikeye atıyor hem başka insanların hayatını tehlikeye atıyor.
Sürücü arabası mıydı o ya?
Hayır hayır değildi. Sürücü tabii, kullanan bir sürücü yani. <laughs> Sürücü arabasını derken. Evet, robotların sürdüğü bir araba değildi. Bir insanın sürdüğü bir arabaydı. Ama bak mesela onun en yakın e, döneceği yer ileride, e, Ataköy kavşağında ileride, buradan değil ta ileriden köprünün altından girecek, tekrar karşı yöne geçip oradan tekrar gideceği yere gidecekti.
Sağdan mı?
Yaklaşık beş dakikasını alırdı en fazla. Ama ben hep şunu söylüyorum. Hala da söyleyeceğim. İyi oldu, tam üzerine oldu böyle bir şey. Ee, orada beş dakika kar edeceğim diye çok büyük bir e, bedel ödeyebilirdi ya da birine bedel ödetebilirdi.
Aynen.
Gerçekten hani e, sabırsız, onun gibi sabırsız biri denk gelse, aniden çıkmaya kalksa e, ya da ona birisi bakmadan, yani orada bir arabanın duracağını belki tahmin etmeyebilirler. Gelse insanlar arkadan vursa, ki arka koltukta da insanlar oturuyordu. Belki sen görmedin ama
Ben görmedim onu.
ve çocuk da vardı. Yani ne gerek var ki, gel buradan, kaçırmış olabilirsin. Ben de çok yol kaçırıyorum bazen. Dalıyorum, kaçırıyorum.
Geri geri gidip sonra giriyorlar.
Tabii bilmediğim yerlerde de kaçırıyorum ama e, orada geri gitmek e, katiyen yasak. Katiyen, kesin ve net. Yasak yani. Ve orada yetmiş hız sınırı var. Adam zaten yetmişe de bakmıyor. yüz de gidiyor. Bilmem kaçla gidiyor ama e, ben şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Hı hı.
Hazır ne güzel böyle bir e, şeyi oldu. Hem canlı örneği de oldu. E, bir yeri kaçırabilirsiniz. Bir yerden e, dönmeyi yani kaçırmış olabilirsiniz. Biraz uzun bir mesafeden geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. Ama ben şunu söyleyeyim. İnsan hayatından daha önemli hiçbir şey yok. Yani o yolu kaçırdığınız için belki bir işten olabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
En e, yüksek ihtimalleri söylüyorum. Atıyorum, atıyorum. Mesela bir milyon liradan olabilirsiniz belki. Diyeceksiniz ki ne kadar rahat konuşuyor ama gerçekten e, çok büyük e, meblağlardan ya da e, bir işten, bir güçten, bilmem e, bir düğünden e, düğünü kaçıracak olabilirsiniz ama bunların hiçbirisi saydığım daha da abartılabilir aslında da ben abartmıyorum. E, bunların hiçbir tanesi insan hayatından önemli değil. Ne sizin hayatınızdan ne de sebep olduğunuz bir insanın hayatından daha önemli değil. Gideceksiniz, kaçırdıysanız bir sonraki dönüşten dönüşünüzü yapıp tekrar karşı taraftan geri gideceksiniz. Mesela e, o arkadaş o hareketi yapmasaydı şurada sağdan girecekti. Dönüp karşı taraftan, yani alttan dönüp şu karşı tarafa geçip tekrar o girmek istediği yere girecekti. Hem de ona bir ders olacaktı. Bak ders olmadı. Şimdi bir daha kaçırırsam bir daha aynı şeyi yaparım diyecek. Gerçekten hep böyle zaten. Kaçırdıkları zaman böyle yollarda insanlar geri geri gidiyor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani, hayırdır? Daha insan hayatından daha önemli ne olabilir? Biraz sabır, biraz sakin. Anlatabiliyor muyum? Yani e, biraz yumuşak. Bak o arkadaş mesela eğer sinyal artı biraz yakın olsaydı o çıkış için verdi o sinyali. O sağdaki minibüs var ya şu an.
Evet.
Ama sen yine de ürktün biraz değil mi?
Dur yani.
Ama ürktüğünde işte ayağın frende olacak. Gazda değil. Frende olacak ve yavaşlayacaksın. Yani onun girme ihtimaline karşılık ben hep şunu söylüyorum. Yani ee, başkalarının insafına sığınmayın. Herkes her şeyi yapabilir. Siz yapmanız gerekeni yapmakla mükellefsiniz. İyi bir sürücü kendi üzerine düşeni en iyi şekilde yapmakla mükelleftir. Onun dışında başkaları ya o girmeseydi, o bunu yapmasaydı gibi e, hani mazeretleri kesinlikle ben kabul etmiyorum. Bak az önce mesela arkadaşlar kaza yapmıştı değil mi? Belki üç saniye beklese orada dur yapsa olmayacak. Bak biz az önce dönmüştük. Yani yaklaşık bir yirmi dakika oldu. Bak hala oradalar. Ben şöyle çevireyim. Solda otobüs, arkasında kaza yapan diğer araç. Biraz daha arkada. Bakın orada köşede duruyor, dörtleri yakmış. Çıkışta vurmuş. Solu vurmuş çünkü. Ee, şunu da söyleyeyim. Kesin hatalı. Çünkü dur levhası var orada. Yani otobüsün herhangi bir hatası yok. Yani en ufak bir aceleniz, en küçük bir aceleniz sizin Allah korusun hayatınızda da mal olabilir. Yani otobüsün önüne doğru fırlamış olsaydı ölebilirdi o adam. O sürtmüş belli, ben onun vuruğunu gördüm. Daha yumuşak lütfen, acele etme. Babanın gazına gelmişsin sen. Daha yumuşak, acele etmeden. Gayet güzel. Burada yani altmış iyi. Çünkü buranın hız sınırı yetmiş. Ama limiti yetmiş. Yani diyor ki üst sınır yetmiş kardeş. Biz yetmişle gitmek zorunda değiliz. E tabi asgari geçebileceğiniz e, yüzde on da var. Yani azami yetmiş yedi ile gidebilirsiniz ki. Buranın hakkı, yani size ruhsat olarak yetmiş diyorlar. yetmişle illa gitmek zorunda değilsiniz. Yani altmışla da gidebilirsiniz. Daha emniyete almış olursunuz kendinize. Arkadaşlar sizin hızınız arttıkça görünürlüğünüz de artar. Özür dilerim, görünür, e, görünürlüğünüz de azalır. Hız arttıkça görünürlük azalır. Hem siz zor görürsünüz hem başka